Bu arada yakında yeni şarkım gelecek. Bomba bir atış olacak eminim ki. Yeni şarkımı beğeneceksiniz. Like atacaksınız. Kesinlikle çok güzel şarkı. Bu. Arkadaşlar bu arada böyle makyaj yapmamı istiyorsanız like atın. Küçük bir makyaj yapacağım kendimi. Yapmaya da bilirim. Ama sos dudaklarımı böyle yapacağım. Çok güzel olacak. Şarkımızı adı Dilekler ya da farklı bir isim koyacağım. Ama kesinlikle yarın yüklenir bence. Ya da başka gün A V M kıyafet alacağım. Orada güzel bir kıyafet seçip sonra videoyu yükleyeceğim. Hatta şimdi yükleyeceğim. Çünkü güzel bir kıyafetim var. Bugün yüklersem yarın olur bence güzel bir şarkı. Nasıl olmasın yani? Konuşmamış bu. Jinx tutuşursak el ele. Fotoğraftaki gibi olmadı. Bu nasıl ya? Okuldan okulu gitmek için sabah kalktığımda benim gözlerim. Vay, bu sefer anime oldum. Bizim okulun dedikodu kızının makyajı bu. Ve işte bu tam Elif Su'nun tarzı, bakın. Paraymış. Sonra bunu çok merak ettim. Paramız ne kadar olacakmış? Bakalım bu efekt belirleyecekmiş iki bin yirmi altı mı? Artık hayalimdeki anneme babama evi alabilirim. Yükseliyor. Hadi Mayıs ayına ya da Temmuz ayına gelirse büyük ihtimalle partim olur. Ha! Hepinize mutlu yıllar. Hayalim cringe olsam nasıl olurum bu? Cringe benden daha güzelmiş. Bunu çok kötü. Noel Baba'yı neden hediye getirmedin dediğimde laf soktuktan sonra Noel Baba. Yeni şarkımız dediğim gibi bomba bir şekilde gelecek. Hatta bugün çekerim ama zamanım kalmadı. Yarın ya da bugün yarısını çekerim ve atarım. Görüşürüz.